Şeyh Bahattin Efendi, Şeyhimiz Sultanımızın nurlu evladı, biraz simayen de bana da benziyor.
Çok benziyor hocam.
Evet, ben şaşırıyorum ya maşallah.
Gerçekten. Ben çok benzetirim maşallah.
<laughs> Şeyhimize de e, genetik bağ olduğu için.
Evet, elhamdülillah.
Onlar da Seyyid Şerif maşallah. Hayrettir yani bu böyle bir benzeme olması elhamdülillah. Zaten şeyhimiz diyor ki büyük oğlum diyor bana.
Evet.
Eskiden oğlum diyordu, şimdi direkt büyük, büyük oğlum diyor.
Evet, elhamdülillah. <laughs> Maşallah.
<laughs> Bak kaç tane büyük oğlu olur insanın? Bir tane büyük oğlu olur.
Evet, inşallah.
<laughs> Büyük oğlum diyor. Çünkü aynı soydan geliyoruz. Aynı babadan, aynı dededen geliyoruz. Ee, şeyhimizin nurlu evladı Şeyh Bahattin Efendi çok güzel sözler etmiş, çok güzel konuşmalar yapmış. Efendim, bir tek Bahattin Efendi değil, ee, Şeyh Ayberk Efendi de, o da çok mübarek, muhterem bir insan.
Evet, Ayberk Efendi de şey Ayberk Efendi.
Allah nurunu artırsın. Ee, şeyhimizin çok sevdiği, çok değerli bir insan, aydın bir insan. Avrupa'nın ileri gelenleriyle, aydınlarıyla, bürokratlarıyla, prenslerle, bakanlarla, müsteşarlarla, herkesle bağlantısı olan çok görgülü, klas, kaliteli bir insan. Şeyh Bahattin Efendi de Kıbrıs'ın süsü.
Maşallah.
Şeyhimizin nurlu evladı. Ee, diğer evlatları da çok hoşlar, çok e, e, nezaketliler. Şeyh Mehmet Efendi başta olmak üzere maşallah. Allah nurlarını, kutsiyetlerini artırsın. Hayırlı, bereketli, uzun ömür versin. Ee, efendim Şeyh Bahattin Efendi ile Şeyh Ayberk Efendi'nin güzel konuşmaları, onları dinleyelim İnşallah.
Evet, inşallah hocam.
Ee, her zaman için Adnan hocamın tüm adımlarını ben destekliyorum ve tüm yaptığı hizmetleri fiilen takip ediyorum ve fiilen o hizmetlerden e, faydalanmak istiyorum birinci ve ayrıyeten de e, tüm camiaya faydalattırma amacındayım yani. O hizmeti ben de bir bayrak çekip beraber koşturmak istiyorum hocamla.
İkinci sorum da inşallah Mehdi'nin, Hazreti Mehdi'nin gelişi ve Hazreti İsa'nın gelişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii biz ahir zamandayız. Ee, Peygamber Efendimiz bunu bildirmiş. Mehdi Aleyhisselam'ı da bildirmiş, İsa Aleyhisselam'ı da bildirmiş. Tabii o Mehdi Aleyhisselam'ın alametleri var. Efendime söyleyeyim, bilinen ve bilinmeyen alametleri var. Ve onlar teker teker tahkik yani başladı, yani saat geriye sayım başlamış Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru için. Maşallah Adnan Hocam Mehdi Aleyhisselam'ın bayrağını ilk kaldıranlardandır. Hocam Mehdi Aleyhisselam'ın En başta kaldırdığı bayraktır. Yani böyle kimse bir yayın deyip de Mehdi Aleyhisselam'ın hakkında bir yayın yapmış yoktur. Mehdi Aleyhisselam'ı söyleyen yoktur. Mehdi Aleyhisselam'ı böyle bu cesaretle insanlara tanıtan yoktur. Onun için e, Adnan Hocam her zaman buradadır. Tam başımın burasında ve kalbimin burasındadır. Mehdi Aleyhisselam'ın sevgisi, aşkı beni Adnan Hocama daha fazla bağlı, daha fazla sevgi, daha bas, daha fazla Adnan Hocama saygı besliyorum ve büyütüyorum. Hem kalbimde, hem yüreğimde, hem cemaati onu da devamlı söylüyorum ben.
Ağzınıza sağlık şeyhim. Allah razı olsun. Bu dünya üzerindeki zulmü bitirmek için birlikte ne yapabiliriz inşallah?
Bizim Allah'ımız var. Birinci. İkinci, Peygamber Efendimiz var. Üçüncü, dinimiz var. Dördüncü de Allah'ın emri var ki Allah'ın ipine bağlanınız diye ayeti kerime. E hocam da onu her münasebette söylüyor. İttihad-ı İslam, İttihad-ı İslam, İslam Birliği diyor. Biz de o projenin bir parçası olmak istiyoruz. O projenin içinde olmak istiyoruz. O projede de faal kısımda olmak istiyoruz. Ben e, Adnan hocamın hem her adımında e, destekçisiyim. Ben onda hem temsil ettiği kitleyi ve temsil ettiği e, gücü ben arkasındayım inşallah. Bütün gücümüzü Adnan Hoca'yla beraber birleştirmek istiyoruz.
İnşallah. Allah razı olsun şeyhim. Bizi buraya davet ettiğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum size.
Bizim için en önemli olan Adnan Hoca'nın insanların kalbine vermiş olduğu Şeyh Efendi'nin sevgisi. Yani bu her şey bir yana, bu başka bir yana. Yani Şeyh Efendi'nin sevgisini dünyaya yaydı. Yani bunu biz yıllardır bir kişiyi kapalım sokaktan, öbürünü tutalım diskodan alalım, Şeyh Efendi'yi tanıtalım derken o bir anda kitlelere uğraştı. Yani biz daha arkasından koşturmaktayız. Yani biz bunu söylemek, kabul etmek zorundayız. Yani insanlar hizmetiyle anılır. Ve Adnan hocamızın da hizmeti malumdur. E, bu yüzden de biz saygıyla anıyoruz. Madem ki şeyhimiz onu seviyordur, biz de seviyoruz. Yani biz şeyhi takip eden insanlarız ve o kime güzel derse biz ona güzel bakarız. Ve Adnan Efendi hakikaten de çok saygıdeğer biridir. Konuşmasıyla, duruşuyla, bilhassa sergilediği kaliteyle. İnsan güzeli örnek almalı. Değil mi? E şimdi Adnan Efendi yanındaki insanlara bakıyorum. Maşallah yani hakikaten kendilerini güzel göstermek için bir gayret sarf ediyor.
İnşallah birlikten kuvvet doğar. Biz onun için Adnan hocamızla birlik çalışmayı tercih ediyoruz ve hakikaten de bunu istiyoruz kalbimizden. Şeyhimiz Bahattin Efendi Hazretleri de ve Şeyh Efendi'nin bütün ailesi de çok seviyor onu. Onun için biz de saygıyla anıyoruz. Buradan çok selamlar söylüyoruz kendisine. Bize dua etmesini rica ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Aleyna aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü. Görüyor musunuz mübarekleri?
Çok maşallah.
Şeyhimizin aslanlarını teveccüh ediyorlar. Allah razı olsun. İlimlerinden, irfanlarından istifade etmeyi Cenab-ı Allah nasip etsin.
İnşallah.
Allah nurlarını, kutsiyetlerini artırsın.